Belki de öze, yaratana, ruhuna dönüş, bedene bir şey ekleyerek değil, yani bulunduğun gerçekliğe başka bir şey eklemek değil, onu arayarak değil, ona izin vererek, ona bırakarak gerçekleşir. Bakın bu bırakma, izin verme yasası evrenin, yaratılışın yasalarından biridir. Ve çekim yasasından daha da güçlüdür. Yani genellikle topluma baktığınızda çekim yasası çok rahat pazarlanabilir. İnsanları o hazları, istekleri, nefsi doğrultusunda çok güzel bir şekilde kullanılabilme potansiyeli bulunmaktadır. Ve çoğu insan da yanlış anlıyorlar. Biz, ben kendim kanalda çekim yasasını anlatmıştım. Dilerseniz bakabilirsiniz. Yani insanların aslında bir şeyi çekerek, bir şeyi, her şeyi elde edebileceğine dair pazarlanan birçok piyasada ürünler bulunmaktadır. Ama unutmayın, egon senin nefsin sürekli bir şeyleri geliştirmeyi, sürekli hayatına birçok şey eklemeyi, o kendini doyurman gerektiğine dair o inancı sürekli getirir, sen de takip edebilirsin. Ama sürekli istersin, onun da bir sonu yoktur. Aslında evin yeterlidir, daha büyüğünü istersin, araban vardır, daha iyisini istersin. Daha hızlısını istersin. Yani sürekli daha iyisini istersin. Şu anki hayatın gerçekliğinin iyi olmayıp daha iyisini istemesi, istemen hali. İnsan nefsi, egosu yüzünden manipüle edilebildiğinden dolayı pazara çok açıktır. Pazarlamaya çok açıktır. Ama kendini bütün yaparsan, kendi özünle bir olursan sen bir şey istemezsin. O ego, o nefsin sen değilsindir, anlarsın. Arayışın da sonlanır. İşte gelelim izin verme, bırakma yasasına. Hayatında hissetmediğin kadar bolluk, hiç yapmadığın kadar şükretmeni sağlayacak bir yasadır. Şu anki durumda bolluk ve şükran duyarak hiç olmadığın kadar istediklerin sana gelecektir. Örnek vereceğim. Sen parayı çarçur eden birisin. Ne para gelirse sürekli harcıyorsun. Ama sürekli ihtiyacın olmayan şeylere, o nefsin, ihtiyacın olmayanların dışarısında o nefsin, o egonu doyurmak için harcıyorsun. Ne kadar para gelse bir türlü yetmiyor, zorlanıyorsun. Ama böyle devam edersen parayı elde etmen zorlanır. Çünkü evren sana diyor ki ben sana verdiğim parayı doğru bir şekilde kullanmıyorsun. Daha fazlasını vermem ama özenle kullanırsan fazlası da gelir. Ama halihazırda elinde olana dayanamıyorsan daha fazlası gelince nasıl dayanacaksın ki? Bakın bu hayatta, bu yaşamda değer vermediğin, yapmadığın, değer vererek yapmadığın hiçbir şey işlemez. Ne çekim yasası ne hiçbir şey. Onu kalpten yapman, kalpten değerli, o değeri senin vermen lazım. Otururken kimse sana bir şey çekmez. Kendin bir şey çekemez. Senin verdiğin değer geri döner. Sen aslında verdiğini geri alıyorsundur. Örneğin çok para istiyorsundur. O zaman elindekileri değer vermen, akıl selim bir şekilde yönetmen gerekiyordur. Bilmediğin, yönetemediğin hiçbir şey sana geri dönemez ki. Bilmediğin şey sana nasıl dönsün? Çünkü bilinçsizce para istiyorsundur örneğin. Ama daha ne için o parayı istediğini bile bilmiyorsundur. İşte bu izin verme bırakma yasasında örneğin bir para çekmek istiyorsan o isteğinin ben algısı, bencillik içermemesi gerekiyor. İstediğin ne bu parayla? Dünyaya yarar mı sağlamak istiyorsun? Yakınlarını güzel Bir şeyler mi yapmak istiyorsun yarar sağlayacak? Ya da hazlarımı, egomu, nefsini mi, ta- nefsini mi tatmin etmek istiyorsun? Ya da şu anki rahatsız olduğun, kendi yarattığın o rahatsızlıktan kaçmaya mı çalışıyorsun? Ya da paran yok çünkü boşa mı harcıyorsun? Elindekine değer ver, şükret. En iyi şekilde kullan, ona göre manifest et. Böylelikle daha ileri olur. Ne istediğin hakkında kesin ol. Onun farkındaymış gibi, sanki varmış gibi şükret. Elindeymiş gibi yaşa, şükran, şükranlarını dile getir. Bolluk içinde yaşarsan, onu hissedersen, güzeli görürsen, yani hiçbir şeyin aslında fazlasına ihtiyacın olmadığını farkına varırsan, o hisle yaşarsan gönülden, yani idrak eder o nefsini, egonu, o gereksiz isteklerden kendini bırakırsan, izin verirsen o zaman her şey olur. Yani bu yasa çekim yasasının tam tersi şekilde işler. Ne istiyorsan onları bırakman lazım, izin vermen lazım. Eğer kendi özüne döner, o bolluğun sen olduğunu farkına varırsan, o bolluğu getirmeye çalışmazsın, o bolluk gelir zaten. Çünkü o bolluk sensindir. Onu yaratma gücü sendedir. Onu sen yaratırsın, çekersin, evren de onu sana getirir. Bunu bir dağınık bir oda gibi düşün. Odan o kadar dağınık, o kadar gereksiz şeyler var. Aslında temizlemen lazım. Aslında çok da yer açabilirsin. Ama onu yapmak yerine daha büyük bir oda, daha büyük bir ev istiyorsun. Daha sen elindekini, mevcutu koruyamıyorsun. Elindekine şükredemiyorsun. Onun değerini bilmeyen nasıl daha büyük bir şeyin değerini bilsin ki? Aslında o gereksiz şeyleri atman lazım hayatından. Onun gibi düşün. Yani bir şey istemek yerine orayı temizlemen yetecektir senin için. Ve emin ol o boşluk daha da çok. O istediğin daha fazla boşluk var ya, o gelecektir otomatikman. Yani sen boşluk istemez, boşluk açarsın. İzin ver, istediklerini bırak. Senin gerçekten ihtiyacın olmayan, senin tatmin için aradığın her şeyi bırakman lazım. Tüm istek arzularını bırakırsan bolluk gelir. Çünkü istek yokluğun bir çeşididir. Sen zaten elinde her şey varken yokmuş gibi hissediyorsun ve er, evrene diyorsun ki benim yok, ben bunu hissediyorum, istiyorum. Sen istediğini vermiyorsun. Sen aslında diyorsun ki evrene bende yok mesajını veriyorsun. O enerjiyi veriyorsun. Yokluk enerjisini veriyorsun. O yokluk enerjisini verirsen yokluk enerjisi sana geri döner. Sen o hayatın, evrenin akışına kendini bırakmıyorsun. Bırak akışına, kontrol etmeyi, inkar etmeyi bırak. Akışa bırak. Bırak evren yapması gerekeni yapsın. Çekim yasası ne kadar istekler üzerine kurulmuş olsa da o istekleri de yokluktan getiriyorsun. Bundan dolayı güç, güçlüdür. Çünkü o yokluğa erişmen lazım. Bazı insanlar öyle tatillere gidiyorlar. Hiç kimsenin görmediği güzel sahil kıyıları, masmavi deniz ama deniz kenarında oturuyorlar. Çok şükür her şeyleri de var ama sürekli kafalarında düşünceler, sürekli bir sıkıntı, problem, yokluk, ihtiyaç, daha fazlası. Doyumsuzluk, emin olamama, her şey yani. Her halen istekler var ve anı yaşayamama var. İnsanlar aslında hayal ettikleri her şeye sahipler. Ama aslında insanların bunu yapmasının sebebi farkında olmadan bilinçsiz davranma durumudur. Mesela öyle bir durumda demek ki senin ihtiyacın olan tatili kafa huzuru. Demek ki kafanı boşaltman lazım. Herkesin arabası var, evi var. Örnek veriyorum.
tatmin etmiyor. İşte doğanın, bu gerçekliğin, evrenin asıl gerçekliğini anlayamıyoruz ve halen yokluk hissediyoruz. O istekleri bırak. Bakın en zengin insan hiçbir şeye ihtiyacı olmayan insandır. Birçok zenginler var, milyarderler ama hala hazlarını tatmin etmeye çalışıyorlar. Hiçbir zaman tatmin edemeyecekler ki. Çünkü kendi özlerini bulamıyorlar. İstediğin kadar özünü bilme, kendini aray- arayıp duracaksın. İstediğin kadar para gelsin, o seni tatmin etmeyecek. Tatmin olamayacaksın. Gene arayıp duracaksın. O istekler hiçbir zaman bitmeyecek. Çünkü nefsinle, egoistik, o egonla baktığın istekler, hazlar seni bırakmayacak. Onları senin bırakman lazım. İşte bu izin verme bırakma yasası her şeyi bırakıp özüne dönmedir. Gerçekliği olması gerektiği bilip kabullenip akıp gitmesine izin vermektir. Mesela ben bu videoları yapıyorum ama bir şey istediğim için değil. Kalbim o ilhamı içimden konuşuyorum. Onları notlara yazıyorum. O notlarla diyor ki ilham ver, ver bu içindeki güzel sevgiyi herkese ilham ol. Kalpleri değ- değdirmeye çalış. Bir farkındalık yarat. Yani istemek yerine vermek istiyorum, veriyorum. İzleyiciye de sayıya da bakmıyorum. Yani diyorum ki evrene yapması gerekeni yapsın. Zaten ulaşması gereken kişilere ulaşacaktır. Bu kadar. O kadar güzel, kafam rahat ki çok şükür. Sanki milyonluk alanım varmış gibi öyle videoları çekiyorum. Öyle gönülden sevgiyle de mutlulukla her anımı dolu dolu yaşıyorum. Çünkü biliyorum. Ama şunu da diyeyim, istemekten başka bazı, bazı şeyleri de yapman lazım. Kendini eleştirmeyi, kendinden şüphe etmeyi, o inançları, mükemmelliyetçiliğini bırakman lazım. İzin ver gitsin. Yani aslında sen zannettiğin her şeyi bırakman. Kendini tanımladığın her şeyi, sağcı, solcu, Buda, ağaç, neysen. Tüm inandığın, seni sen yaptığını zannettiğin her şeyden uzaklaşman lazım. Çünkü o inançların senin kişiliğine dönüşür. Artık o inandıkların sen oluverirsin ama aslında onlar seni sınırlandırandır. O aslında sen dediğin her şeyin seni sınırlandırandır. O manifest etmenin önündeki engeldir. Bağ, bakın bir şeye tutunma veya bağlanma diye bir şey de yoktur aslında. Sen tutunduğunu, bağlandığını zannediyorsun ama o da bir illüzyondur. Bırakmak zaten asıl gerçekliktir. Sen tutunduğun, bağlandığın şeyler var ya, gerçek değil. Onlar zihninde yarattığın illüzyonlar. Yani aslında bir şeye bağlanmak diye bir şey yok. O düşünceyle sen tuttuğunu zannediyorsun. Ama nerede tutuyor, tutuyor musun? Hiçbir şey yok. Sen aslında elinde hiçbir şey tutmuyorsun. Onun için farkına var, bırak. Onun için o tuttuklarını zaten bırakılmış. Zaten senin değil. Onun için izin ver. Bakın meditasyon yaparsan, yani ana odaklanırsan, o pratiği yaparsan o düşüncelerin gelip gel gittiğini görürsün. Tutma, tut, seni tutmana bile gerek kalmadığını, aslında o düşüncelerin gelip geçtiğini bir dalga gibi ve kendiliğinden o onun farkına varırsan, ana odaklanırsan, o düşünceleri farkına vardığın an o tutundukların bir anda gidecek. Yani o düşünceleri gözlemlemeye başladığın an bir günde ne? O düşünceleri gözlemleyeceksin ve nasıl gelip gittiğini göreceksin. Aslında o tutunduğun, o sen zannettiğin şeylerin aslında bir enerjiden başka bir şey olmadığını göreceksin. Sinir, duygu, düşüncelerin hepsi bir enerjidir ve her an değişir. Enerji bir akıştır. Senin çakra, senin e, aura bedenin vardır, enerji bedenin vardır. Enerjinin akması lazımdır. Sen o tutunduklarınla aslında kendi enerjini bloke edersin.
İzin vermezsin akmasına. Sen aslında kendi önünde istediğin şeylere erişmede kendini sınırlandıransın böyle yaparak. Onun için izin ver, tutunma hiçbir şeye. Bırak enerjin aksın. Çünkü hiçbir şey sen kontrol etmiyorsun. Bırak evren yapması gerekeni yapsın. Sen gözlemle. Yani senin tutunduğun o blokladığın enerjidir aslında. O düşünceler, inançlar. İşte o direndiğin her şeyi bilirsen ise, yani onları tanımlayabilirsen, kendinin farkına varırsan onları da yavaş yavaş götürürsün. Yani aslında sen sonrasında bilinçsiz bir davranış haliyle onları yaptığın farkına varırsın. Yani o tutunduğun istek, etiketlerin hepsi bir enerjiyi, o enerjini, kendi öz enerjini bloklamaktır. Onun akmasına izin vermen lazımdır. Onun için izin ver, bırak. Belki halen evrene, yaratana güvenmiyorsundur, şüphe duyuyorsundur kendinden ama kaygılara, kafandaki duygulara, düşüncelere, şüphelere, gerçek olmayan şeylere çok inanıyorsundur. İşte enerjini bloklarsın ve bir gerginlik oluşur. Ve enerji akmaz ama bırakırsan o güzel sihre sen bile inanamazsın. O kadar kolay ki bırakmak, izin vermeyin için aslında hiçbir şey yapmana gerek yok. Aslında hiçbir şey yapma. Bir şey yapma. Sen aslında o gelenleri tutunup bırakmayarak bir şey yapmaya çalışıyorsun. Hiçbir şey yapma. Ne gelirse gelsin boş ver, izin ver. Gelsin gitsin, gözlemle. İstekler mi geliyor? Haz, nefsin, egon mu geliyor? Gelsin, gözlemle, bir şey yapma. Üstüne hoş geldin de gül. Bakın, bağlandığın, tutunduğun şeyleri bırakırsan ne tecrübe edeceksin biliyor musun? Şükranın artacak ve kendinle daha bir bütün hissedeceksin. O senin gerçekliğini mükemmel yapmak istediği, mükemmel yapmak için istediğin bencil istekler var ya. Hani senin hayatını şu an yanlış hissettiriyormuş gibi. İşte o bencil istekler aslında senin hayatın yanlışmış gibi. Neredeyim? Boşluktayım. Onlar hissettiriyor. Gönlünü sevdiğim cennet burası. Burası cennet. Sen cennete geldin. Alemle, tabiatla kavga etmeyi bırak. Her şeyi varlığına tehdit olarak bilme. Dışarıda seni mutsuz eden de yok, düşmanın da yok. Tek düşman kendinsin, kendi nefsin, kendi egon. Örnek veriyorum, beş yıldızlı bir Michelin restorana gittiniz. Size çok güzel bir brokoli çorbası getirdiler. İçinde de bir et var. Ama öyle güzel yapmışlar ki getiriyorlar. beş yıldızlı Michelin restoran diyorum yani. Dünyanın en pahalı, en güzel yerine. Çorba geliyor, tadına bakıyorsun. Aa güzel değilmiş. Sos koyayım, sirke koyayım diyorsun. Bilmem ne diyorsun. Ha şimdi daha iyi. Dünyanın en güzel yerine gidiyorsun. O şef belki elli yıldır o yemeği pişiriyor ve herkesten iyi biliyor. Ve büyük ihtimal milyonlarca şey denemiş. Onun öyle olmaması gerektiğini kararını vermiş ama sana getiriyorsun. Sana getiriyor çorbayı. Gene değiştiriyorsun. Gene o isteklerini, arzularını gene bırak, veriyorsun. Ya bırak, mütevazi ol, şükret. O çorbayı olması gerektiği gibi iç. Sos ekleme. Ama hala sen daha iyisini biliyormuşsun gibi o istekler geliyor. Değiştirme çabası geliyor. Tutunma çabası geliyor. Senin hayatın zaten süper. Neye bu uğraş? Yani sana servis edilene şükret, her şey mükemmel bir dengede yaratılmış. Mesela araba istiyorsun ya da araba alınca o araba eline gelince hayatın çok mükemmel olacağını zannediyorsun ya. Bu aynı beş yıldızlı Michelin restoranına gidip yemeğin üzerine sosu dökmek gibidir yani. İşte bundan dolayı çekemiyorsun.
İstediklerini çekemiyorsun. Çünkü isteklerin egondan, nefsinden geliyor. Senin doyumsuzluğundan, şükransızlığından geliyor. Belki de daha amacını bile bilmiyorsundur. Belki de o istekte bencillik vardır. Ama izin ver, evren sana getirsin. Sadece güven. Sen bir metafordu bu anlattım. O şefi, Michelin'in restorandaki şefi bir yaratan gibi düşün. Sen de onun yarattığısın. Yaratan neyi nasıl pişirdiğini zaten bilir. Demek ki onun içine sos koymadıysa öyle olması gerekiyordur. O öyle güzeldir. Yani demek ki böyleyse en mükemmel hali. Yani şükret, elindekini elindekinin en değerlisi yap. Teşekkür et. Ne derdin var ki? Sağlığın var. Daha ne istiyorsun? Bakın çekim yasasında birçok bakıma e, isteme durumu yatar. Ama unutma, sen sınırsızsın. Tek önündeki tek e, seni limitleyen şey o isteklerin, inançların. Bu mental olarak, zihinsel olarak o bağlandığın şeylerden kendini çıkartırsan, izin verirsen, bırakırsan tüm tecrübeleri edinirsin. O gücün sen olduğunun farkına varırsın. Yani o yaratan gücün sen olduğunun farkına varırsın. Biraz kendi kendine kal. O isteklerin nereden geliyor bir onları tanımla. Bencillikten mi geliyor, nefsinden mi, egondan mı, doyumsuzluğundan mı, korkularından, şüphelerinden mi, şu anki bulunduğun durumdan mı? Eğer zaten bir şey onlardan gelmiyorsa, kendi özün kalbinden, değerden geliyorsa olacaktır zaten.
Kendine sor, bunları kim istiyor diye. Kaynağı ne, egon mu, nefsim mi, nere? Ama içinde o değer, başkalarını düşünme hali, herkesi, evreni düşünme hali varsa, yani bencillik yoksa ona göre daha çok gelecektir.